İzmir Hilton yeniden dönüştürülüyor. Dönüşüme hazır mısınız? iki bin yirmiden beri kapalı olan bu bir zamanların lüks oteli, çığır açan bir şekilde yeniden hayata dönüyor. İzmir Hilton'u parlayan bir sürdürülebilir dönüşüm merkezi ve belediye binasına dönüştürüyoruz. Şunu hayal edin. Güneş enerjisini kullanan güneş panelleri, yağmur suyu toplama sistemleri ve sıfır atık girişimleriyle kendi kendine yetebilen bir yapı. Ama hepsi bu kadar değil. Atıklara yeni bir hayat verdiğimiz bir sürdürülebilir dönüşüm merkezi oluşturuyoruz. Kağıt bardaklardan mobilyalar mı? Evet. Organik atıklardan aydınlatma armatürleri mi? Kesinlikle. Bu sadece bir bina ile ilgili değil, İzmir'i daha yeşil bir geleceğe yönlendirmekle ilgili. Atölyeler, Ar-Ge laboratuvarları, kentliye ait geri dönüşüm depoları ve hatta geri dönüştürülmüş ürünler için bir pazar yeri, hepsi halka açık. Peki, sıfır atık, çevre dostu bir geleceğe giden yolu aydınlatmak için bize katılmaya hazır mısınız? İzmir Hilton'u birlikte dönüştürelim ve sürdürülebilirliği yeni lüksümüz haline getirelim. Takipte kalın İzmir, çünkü gelecek dönüşüyor.